Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere AAX borsasından bonuslarımız ve çekilebilir parayı nasıl kazanırız bunlardan bahsedeceğim. Sevgili arkadaşlar, bunlardan bahsetmeden önce eğer sizler hala AAX borsasına nasıl üye olunabilir, KYC doğrulaması nasıl yapılabilir ve buraya nasıl para yatırılır videolarını izlemediyseniz aşağı bıraktığım videoyu rahatlıkla izleyebilir ve bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlar, AAX borsasına üye olabilmek için ve bu bonuslardan faydalanabilmek için referans linkiyle üye olmanız gerekiyor ve mutlaka KYC doğrulamasını yapmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben bunları göstermeden önce sizlere kanalımızdaki videolardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Kripto Tugay kanalında sizler için yayınladığımız videolar var. Fakat bazı arkadaşlarımız diğer videoları izlemeden onlardaki kazanabilecek paraları da kaçırıyorlar. Bildiğiniz gibi Coinbase'de arkadaşlar öğren kazan etkinlikleriyle kazanabileceğiniz çekilebilir paralar var. Eğer ki hala videoları izlemediyseniz kanalımızı ziyaret edebilir, Coinbase videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine Huobi'nin yaptığı birçok Türkiye özel çekilişleri var. Eğer ki bunları da izlemediyseniz kanalımızdan gelip bunları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, Abra ile ilgili şu anda 15 dolar yatır, 25 dolar al kampanyası şu an için bitti. Neden bitti? Çünkü 30 gün sonra ödüller dağıtılacaktı. Fakat şu anda 30 gün süresi kalmadığı için şu anda bundan ödül alamayacaksınız. O yüzden 1 dolar yatır, 15 dolar al etkinliklerine katılmak için yine videolarımızı izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şu anda zaten halihazırda birçok arkadaşımız en az 15 dolarlık yatırımını yaptı ve şu anda beklemeye geçtiler. Yaklaşık üstünden de 21 gün geçti arkadaşlar. Şu anda o arkadaşlarımız para kazanmayı bekliyorlar. Yine Coinbase ile ilgili birçok sorular vardı aklınızda. O sorularla ilgili bir eğitim serisi hazırlamıştım. O eğitim serisiyle ilgili arkadaşlar videolarımız da burada. Bu videolarımızı da izleyebilirsiniz. Aklınıza takılan bütün soruların cevapları bu videolarda mevcut arkadaşlar. Yine Huobi Prime List ile ilgili birçok kez konuşmuştuk arkadaşlar. Henüz Huobi Prime List'e katılmadıysanız yine Huobi üye olmak için buradaki videoları izleyebilir ve gerekli işlemleri yaptıktan sonra Prime List ön satışlarına katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz AAX borsasında neler yapacağız? Buna bakalım arkadaşlar. Tekrardan AAX borsasına geçiyorum. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi geçmiş AAX videomuzda buraya nasıl üye olunur, KYC doğrulaması nasıl yapılır, para nasıl yatırılır veya para nasıl çekilir, bunlardan sizlere bahsetmiştim arkadaşlar. Şimdi AAX borsasının bizler için verdiği 110 dolarlık bonustan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, aşağıdaki referans linkiyle üye olduktan sonra mutlaka referans linkiyle üye olun. Çünkü referanssız bu ödüllerden faydalanamayacaksınız. Referans linkiyle üye olduktan sonra ve KYC doğrulamanızı yaptıktan sonra ana sekmede bulunan bonus butonuna tıklıyorsunuz.
Daha sonra arkadaşlar ben şimdi aldığım bonusları sizlere göstereceğim. Şu anda benim 20 dolarlık ve 50 dolarlık bonusum içeride kalmış. Şimdi önceden kullandığım 5 dolarlık, 20 dolarlık ve 15 dolarlık bonuslarımı sizlere göstereceğim. Sevgili arkadaşlar, buraya üye olduktan sonra AAX borsası siz hiçbir şey yapmadan birinci gün sizlere 5 dolarlık bir bonus veriyor. İkinci gün size 20 dolarlık bir bonus veriyor. Üçüncü gün ise sizlere 15 dolarlık bir bonus veriyor arkadaşlar. Bu bonusları da future kaldıraçlı işlemlerde, yani vadeli işlemlerde kaldıraçta kullanabiliyorsunuz ve buradan elde ettiğiniz karları çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben zaten sizlere birazdan bu çekim kanıtını göstermiş olacağım. Arkadaşlar ilk verilen size 5 dolarlık ödülü en fazla 15 kaldıraca kadar kullanabiliyorsunuz. Daha sonra verilen iki ödülü de toplamda 5 kaldıraca kadar kullanabiliyorsunuz. Elde ettiğiniz karları çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında arkadaşlar yine burada toplamda şöyle detayına bakacak olursak toplamda 20 dolarlık ödül kazanmak için de 150 dolarlık bir işlem hacmi, 50 dolarlık ödülü kazanmak için de toplamda 300 dolarlık bir işlem hacmi istiyor bizden. O işlem hacmini yaptıktan sonra bu iki tane bonusu da alabiliyorsunuz. Yani toplamda 110 dolarlık bir bonus elde edebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bunun dışında da AAX borsası yeni etkinliğiyle beraber arkadaşlar bizlere 10 dolarlık çekilebilir bir bonus veriyor. Şimdi o bonuslardan sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen detaylarını açıyorum. Evet arkadaşlar, AAX borsası davet edene ve davet edilene, yani burada referans, birisinin referans linkiyle üye olduğunuzda bu ödülden faydalanabiliyorsunuz. Birisinin referans linkiyle üye olduktan sonra sevgili arkadaşlar, eğer ki buraya 100 dolarlık bir yatırım yaptıysanız sevgili arkadaşlar, sizlere 2 dolarlık çekilebilir bir dolar verecek. Bunu rahatlıkla çekebileceksiniz. Daha sonrasında arkadaşlar burada toplamda spot veya vadeli işlemlerde 500 dolarlık bir işlem gerçekleştirdiğinizde de toplamda 3 dolarlık bir ödül verecek. Yani buradan kesin olarak 5 dolarlık bir çekilebilir ödül alacaksınız. Üçüncüsünde ise arkadaşlar ben bunu denemedim. Denemediğim için de anlatmak istemiyorum sizlere. Burada 500 dolardan fazla bir yatırım yapın diyor. O yüzden bunu sizin yapabileceğinize, bu videoyu izleyen arkadaşlarımızın o 500 dolar yatırabileceğine inanmadığım için onu göstermeyeceğim. Yani ama 500 dolardan fazla bir coin'e yatırırsanız da sizlere 5 dolarlık bir ödül verecek. Fixed Savings diyor çünkü. Yani sizler arkadaşlar buradan kesin olarak 5 dolarlık bir çekilebilir parayı almak için şunu yapıyorsunuz. Ve oradan da vadeli işlemlerde zaten işlem yapıp para kazanacağınız için Üye olduktan sonra 5 dolar almıştınız. Onunla işlem yaptınız. 15 kaldıraç açtınız arkadaşlar. Oradan hacim yapmış oldunuz. Daha sonra ikinci gün sizlere 20 dolar vermişti. 5 kaldıraçla oradan açtınız, işlem yapmış oldunuz. Üçüncü günde yine size 15 dolarlık verdi. Oradan da 5 kaldıraç açtınız, işlem yapmış oldunuz. Yani toplamda işlem hacimleriniz burada 3 dolarlık işlem hacmine denk gelecek şekilde oluyor ve buradan da 5 dolar çekilebilir bir para alıyorsunuz. Oradaki işlemlerinizi yapınca oradan kazanacağınız parayı da çekebiliyorsunuz zaten arkadaşlar. Bir de AAX borsası diyor ki eğer ki diyor sizler diyor kendinize referans bulursanız diyor, yani biraz önce sizlere anlatacağım olayı yaparsanız diyor, sizler de kendinize referans bulursanız diyor, 3 referans başına diyor 2 dolar vereceğim sizlere diyor arkadaşlar. Sizler de bu referansı yaparak kendinize referans, ailenizden birileri sizlerin adına referans ile olursa bu parayı da kazanabiliyorsunuz. Yine birçok ödül veriyor zaten, sıralamadan da pay alabilirsiniz diyor ama yani oradan herkes referans kasabileceğini zannetmiyorum. Ama buradan sizler en basit buraya 100 dolar yatırdığınızda ve vadeli işlemlerde yapacağınız 500 dolarlık bir işlemle buradan çekilebilir. 5 doları kesin alırsınız. 5 dolar şu anda arkadaşlar 80 lira gibi para yapıyor. Şimdi bir de buradan para çekimi ilgili kanıt sunmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Şu anda benim portföyümde 3 dolarlık bir bakiye var. Ben buradan size çekim kanıtımı göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben dün 705 adet XLM'ye çekmişim. Yani sizlere de bunu göstermek istedim. Yani şu anda bu hesabıma geldi zaten. 189 dolarlık ödül kazanmışım. Ben çünkü buradan aldığım ödüllere Bitcoin'e short açmıştım. Ethereum'a short açmıştım arkadaşlar. Oradan kazandım. Onu da hemen çektim sevgili arkadaşlar. Sizler de gördüğünüz üzere buradaki işlemlerden paranızı rahatlıkla kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden AAX borsasına aşağıdaki referans linkiyle üye olmanız gerekiyor. KYC doğrulamanızı yapmış olmanız gerekiyor. Ve ödülleri toplayıp hacim yaptıktan sonra buradan kesinlikle çekilebilir 5 dolarlık bir ödül alabiliyorsunuz zaten. Eğer ki nasıl üye olunabilir, KYC nasıl yapılır, para yatırma ya da para çekme nasıl yapılır diyorsanız aşağı bıraktığım videoyu izleyebilir. Bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yine takıldığınız soruları yorumlar kısmına bırakırsanız cevaplamaya çalışacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.